Evet.
Molde attığınız 74 soruluk bir test vardı. O testin cevaplarını atabilir misiniz?
Molde ne zaman attım? Daha önce mi?
Evet.
Bunları atmamış mıydım cevaplarını? Çözmedik mi?
Yok hocam, birkaç arkadaşıma da sordum. Onlarda da yokmuş.
Allah Allah. Hepsini çözdüğüm için mi göndermedim acaba? Çözmedik mi ki?
Çözdük sanırım ama ben tam hepsinin cevabı yok.
Bende de cevapları yok da çözüp göndermem lazım o zaman. Bakayım da. 74 soruluk mu dediniz? Kimyasal hesaplamalarla birlikte değil mi? Sadece mol ayrı mıydı? Ha, mol ayrı.
Mol ayrı.
Ha. Klasik soru muydu?
Evet hocam.
Tamam, bakayım onu ben de inşallah en kısa zamanda göndermeye çalışayım, olur.
Tamam.
Hocam
Tamam. Evet.
bir şey söyleyebilir miyim? En son attığınız testin cevaplarını atacak mısınız?
Denemenin mi?
Hı hı.
Yaptın mı?
Hı hı.
Tamam. Başka kimler yaptı? Bir işaret yapsınlar yani yapanlar. Kaç kişi yaptı bir göreyim. Yani sadece bir kişi mi yaptı? Diğerlerinden ses yok. Demek ki yapmamışlar. Evet. 3 kişi. Evet. 3 kişi söz istiyor. Tamam. Demek ki 3-4 kişi yapmış sınıftan. Onları yapın gençler. <clears throat> Tamam mı? Onları yapalım. Evet gençler, her hafta olduğu gibi artık cuma günleri geç kalıyoruz. 8-10 dakika geç kalıyoruz. Bugün de 8 dakika falan geç kaldık.
Hocam.
Evet.
Sınavda nereye kadar çıkacaktı?
Sınavda gençler söylediğim gibi bak şeyler tepkime türleri dahil. Tepkime türleri dahil olunca kimyasal tepkimelerin denkleştirilmesi de tutun da ondan öncekiler hep dahil yani. Tamam mı?
Tamam hocam.
Kimyasal hesaplamalar yok. Ama biliyorsunuz sabit oranlarla ilgili hesaplamalar kimyasal hesaplamalara da giriyor yani. Şöyle giriyor. <clears throat> Kütlece birleşme oranlarına baktığımız zaman kalanı da bulabiliyoruz. Reaksiyona gireni, oluşanı değil mi? Onları bulabiliyoruz yani. Onları anlattık. Onlarda bir sıkıntı varsa gene konuşuruz. Şey günü siz bu hafta sonu değil de gelecek hafta sonu mu istemiştiniz dersi? Gelecek hafta sonu değil mi istediniz? Cumartesi günü. Konuşmuş muyduk sizde? Gençler, sizde konuşmuş muyduk? Cumartesi günü istiyorsunuz değil mi ders? Bu cumartesi miydi, gelecek cumartesi miydi?
Hocam yanlış hatırlamıyorsam geçen hafta haftaya ders yapalım diye konuşmuştuk.
O zaman bu hafta sonu yapacağız yani.
Hı hı, yanlışım varsa düzeltsin arkadaşlar.
Tamam. Saat kaçta istiyorsunuz? 2'de?
2-3 gibi yapalım mı? Ben size Zoom'dan şey göndereyim ama katılsın yani. 3-5 kişiyle ders yapmayalım gençler. <clears throat> Herkes katılsın yani. Tamam mıyız gençler? Tamam mı? Herkes okeyledi mi? 20 kişi var şu anda. Evet. Kaldığımız yerden devam edelim gençler. Şu paylaşımı kimyasal kütle şeyle ilgili, ppm ile ilgili herhalde şey vardı. Onu bir hemen halledelim. Hacimce yüzde miydi, ppm'de miydik? Hangisindeydik? Gençler hangi sorudaydık? Herhalde şu 12'yi yaptık.
Hocam en son şey yapmışız. 140 mililitrelik su, 60 mililitrelik etil alkolle ilgili bir soru varmış.
Ha, hacimce yüzde. Ha, tamam. 10. Sorudaymışız o zaman. Evet. 10. sorudaymışız. Evet gençler 10. sorudaymışız. Hemen yapalım. 10. soruda 100 mililitre suda 100 mililitre suda 80 gram etil alkol. 80 gram etil alkol çözülmüş. Ama etil alkolün yoğunluğu verilmiş. Bunu da hacme çevireceğiz. D eşittir M bölü V'de 80 gram bölü V yoğunluğu kaçmış? 0,8'miş. Buradan V eşittir ne olur? 800 bölü 800 bölü 8'dir. O da eşittir 100 mililitre etil alkol olur. Peki hacimce yüzdesi soruluyor. VV eşittir V çözünen çarpı 100 bölü V çözelti. Evet. Çözünen kaçtı? 100. Çarpı 100. Çözelti kaç? 100 mililitre suda. Gençler burada hacmin normalde sıvılar arasında da boşluk vardır. 100 mililitre etil alkolle 100 mililitre su karıştırıldığı zaman 200 mililitre yapmaz. Anlaşıldı mı? Tamam mı? Orada sorunun altında yani onu yazabilirdim. O sonradan aklıma geldi. Yani hacmin korunduğunu düşüneceğiz. Yani korunmadığı düşüncesini ihmal edeceğiz. Tamam mı? Olay anlaşıldı mı? Evet. 10 bölü 2, 5, %5. Tamam mı? Şey, %50. Tamam mıyız?
Evet, görüntüyü alalım. 11. soruya geçiyorum. Cumartesi günü o zaman saat 3'te inşallah ben size 2.30-3 gibi şey göndereceğim, link göndereceğim, tamam mı? Evet, Zoom'dan yapacağız inşallah. 11. soru. Siliyorum. <clears throat> 11. soruda 50 mililitre, 500 mililitre kolonya. 500 mililitre kolonya. Bu bir çözelti. Evet, çözelti. 500 mililitre kolonya içeren bir şişenin üzerinde 80 derece varmış. 80 derece. Bu ne demek? %80 etil alkol var. Evet. Etil alkol miktarını soruyor bize. V çözünen çarpı 100 bölü V çözelti. Kütlece hacimce yüzde. O zaman V çözünen çarpı 100 bölü 500 o da eşittir yüzdesi 80. Evet. V çözünen eşittir 400 mililitre. Tamam mıyız? Tamam mıyız gençler? 12. soru. 22 kişi. Evet, 12. soru. %30'luk 400 mililitre. %30'luk 400 mililitre.
Hocam ekranı indirir misiniz?
Efendim?
Ekranı indirir misiniz?
Evet. 12. soru %30'luk. Evet, %30'luk 400 mililitre. 400'ün %30'unu alacağız. Tamam mı? 400 çarpı 30 bölü 100. %30'unu aldık. 120 mililitre etil alkol var.
Evet. Bunu nasıl hazırlayacağız? 120 mililitre etil alkol al. 120 mililitre etil alkol al. Hacim 400 mililitre oluncaya kadar 400 mililitre. Yani gençler 280 mililitre etil alkol eklemeliyiz dediğimiz zaman tam olur mu? Hacim korunmadığı için tam olmaz değil mi? O zaman 400 mililitre, 220 mililitre etil alkol al. Hacmi 120 mililitre, 400 mililitreye su ile tamamla. Su ile tamamla. Tamam mı? Ola ki böyle bir şey çıkarsa karşınıza, yani şıklarda herhangi bir şey vermezse siz bunun ihmal edilmediğini, yani ihmal edilmediğini düşüneceksiniz. Dolayısıyla siz burada kaç 280 mililitre su eklenir derse onu kabul edersiniz. Yok efendim açıklama yoksa, seçeneklerde de öyle bir şey yoksa direkt 400 mililitreyi burada toplam olarak kabul edersiniz. 400 mililitreye tamamlayacağız. Evet. Anlaşıldı mı?
Hocam ben yeni geldim de ne yapacağız şimdi? Yani soru çözeceğiz değil mi normal?
Evet, soru çözüyoruz da bu çözdüğümüz soruların görüntülerini arkadaşlarınız ekrana atsınlar. Yeni gelenler. Ondan sonra anlamadığınız soruları bana ayrıca sorun. Veya fazladan ders yaptığımız zaman, hani cumartesi günü ders yapacağız. Yaptığımız zaman orada da sorabilirsiniz. Tamam mı? Yeni geldim diyen kimdi?
Benim hocam.
Efendim Tunahan sen mi?
Yok hocam Ömer.
Ha Ömer, tamam. Tamam Ömer. Bir sıkıntı olursa yeniden açıklarım Ömer, tamam mı?
Tamam hocam sağ ol.
Evet, 12. soruyu çözdük. Şimdi gençler çözümlerini şey yapalım, arkadaşlarımızla paylaşalım. Evet. 13. soruya geldik. <clears throat> Tahta görüntüsünü alın. Aldınız mı? 13.
20 gram X sıvısı, 20 gram X sıvısı, X sıvısı ile %40'lık çözelti hazırlanacakmış. %40'lık çözelti hazırlanacakmış. Peki dx, X'in yoğunluğu verilmiş. D eşittir M bölü V'den 0,4 eşittir 20 bölü V X. Dolayısıyla 200 bölü 4 Vx eşittir 200 bölü 4 50 mililitre. 50 mililitre X sıvısı var elimizde. Ondan sonra %40'lık çözelti için ne kadar su gerekiyor? Tamam mı? Ne yapıyoruz? 50'yi yazdık. Değil mi? 50'yi yazdık. 50 mililitre X sıvısı çarpı 100 bölü 50 artı X dedik. Eşittir 40 dedik. Şu X su. Değil mi? Evet. Şöyle yaptık. Şununla şunu götürdük. 4 ile de 100'ü götürdük. 25. 25 eşittir 50 artı X. X eşittir 25. Şimdi biz ne yaptık? Şimdi 20 gram X sıvısı dedik. Ondan sonra 20 gram X sıvısı dedik. Gram kütle belli. Hacim evet 200 bölü 4 dedik. 200'ü 4'e böldüğümüz zaman 50 mililitre X sıvısı dedik. Ondan sonra %40'lık çözelti içerisindeki su kaç mililitredir dedik. Tamam mı? Dolayısıyla 50 yazmadık mı? Tamam, 50 artı X dedik eşittir. 25 çarpı bir de şurada 5 var. 5'i unutmuşuz. 25 çarpı 5 değil mi? Yani 125 eşittir 50 artı X. X eşittir 75 mililitre su. Tamam mı?
Hocam bu soruyu bir de oran orantıdan çözer misiniz?
Gençler.
Ben anlamadım da bu yolda.
Tamam. Şimdi burayı bir daha anlatayım, ondan sonra oradan çözeyim. Sen şu yoğunluğu bulduğumuzu anladın değil mi? D eşittir M bölü V'den yoğunluktan hacmi bulduk. Kütle ve yoğunluktan hacmi bulduk. Orayı anladın değil mi? Şuraya kadar sıkıntı yok.
Öyle değil mi? Yani buradan hacmi bulduk. Hacim 50 mililitre. 50 mililitre. Burada formülde yerine koydum ben. Neyse görüntüyü alın. Ben başka yoldan da çözeyim. Aldık mı görüntüyü? 50 mililitreyi mecburen bu şekilde bulacağız. Bunun başka yolu yok. 50 mililitreyi oradan bulacağız. 50 mililitreyi bulduysak siliyorum. Şimdi şöyle diyeceğiz. Elimizde 50 mililitre X sıvısı var. Bu %40'lıkmış, tamam mı? Orantıyla çözelim o zaman. 100 gram çözeltide 40 gram 50 mililitre pardon. 100 mililitre çözeltide 50 mililitre varmış. Tamam mı? 50 mililitre X sıvısı varmış. Peki <clears throat> pardon %40'lık değil mi bu? %40'lıktı. 100 mililitre çözeltide 40 mililitre X sıvısı var. %40'lık demek. Dolayısıyla 50 artı X mililitre çözeltide ne kadar vardır dersek orantıyla bu şekilde yapabiliriz. Anladık mı burayı? %40'lık demek 100 mililitre çözeltide 40 mililitre var demektir. 50 artı X mililitre çözelti en son toplam çözelti burada ne kadardır? Tamam mı? Dolayısıyla ne yapıyoruz? 50 artı X çarpı 40 bölü 100 eşittir. Soru işareti olan yeri buluyoruz. Şöyle 2 bölü 5. Değil mi? 2 bölü 5. Buradan ne çıkar? 100 artı 2x bölü 5. Niye eşitti bu? Ha, x'i buradan şunu şöyle yazacağız, pardon. Şunu şöyle yazacağız. 50 artı x'te ne kadar vardı? 50 artı x'te ne kadar vardı? 50 bizim x'ti. 50 artı x'te 50 vardı değil mi? 50 diyeceğiz. 50 mililitre var.
Hocam X yok mu?
Hayır, x su.
100 mililitrede 50-40 mililitre X varsa %40'lık 50 artı X de 50 mililitre vardır. Anladık mı?
Hocam ben anlamadım. Oraya X yazmamız gerekmiyor muydu? Yani
İyi de çözeltideki çözünen madde 40. %40'lık demek. Buraya da çözelti şu. Çözeltinin içinde çözünen madde su değil ki. 50 mililitre al X sıvısı. Buraya çözünenleri alıyorum. Buraya çözeltileri alıyorum. Anladık mı? 50 artı X çarpı 40 eşittir 100 çarpı 50. Tamam mı?
Duru.
Şimdi şununla şunu götürdüm. Bununla da bunu götürdüm. Burada 25 kaldı. 25 ile 5 çarptım. 125. 125 eşittir 50 artı X. Aynı şey çıkar. Burası görünmüyordur. 125 eşittir 50 artı X. X eşittir 75. Biraz öncekinde de 75 bulduk. Bu aşağısı görünmüyor. Yukarıya yazayım istiyorsanız şu çözüm işlemini. Yani şurayı anladıysanız şurayı yukarıya yazacağım. Görüntüyü aldınız nasıl? Şurayı yukarıya yazıyorum bak. Diyorum ki %40'lığın anlamı nedir? Hacimce %40'lığın 100 mililitre çözeltide 40 mililitre X varmış. Tamam mı? 40 mililitre X sıvısı varmış. X karıştırmasın, sıvı diyelim. X sıvısı. Ha istersen X sıvısı dedik. Tamam, X sıvısı varmış. Peki bizim çözeltimiz ne kadar? Çözeltimiz ne kadar? Çözeltimizde ne kadar X sıvısı vardı? 50 mililitreydi değil mi? O zaman 50 artı X su. Bu kadar çözeltide, bu da çözelti. Bu kadar çözeltide ne kadar X sıvısı var? Anlamadım diyen kimdi? Kimdi?
bendim hocam.
Heh, Atiye. Bak şimdi. Hani hacmin tanımında ne demiştik? Kütlece, hacimce yüzdede 100 mililitre çözeltide çözünen madde miktarı dedik değil mi?
Evet hocam.
Tamam 100 mililitrede %40'lık ne demek? 100 mililitrede 40 mililitre X sıvısı var demek değil mi? Örneğin etil alkol olsun X sıvısı.
Evet.
Tamam buradaki çözelti nedir?
50 artı X.
50 artı X. X su. Bunun içinde ne kadar çözünen madde var? Çözünen madde X değil, X su.
50.
Çözünen madde 50. Şu. Öyle değil mi? Bu 50'yi buraya koydum. Ondan sonra orantı, doğru orantı.
Tamam mı? Ne dedim? 50 artı x çarpı 40 eşittir 100 çarpı 50. Buraya kadar anladın mı?
Anladım hocam.
He, buraya kadar anladın. Burada biraz uzun sürer de onun için formülden, ondan dolayı ben formülde pratikte yaptım. Ne yaptım? Şunu götürdüm, şunu götürdüm. Yüzde de 4'ü sadeleştirdim. Buradan 25 kaldı.
Evet, Altınımızın bana yaptığını gördün mü?
Senin şey Midas şey mi?
Sonuçta ne oldu? Atiye, sonuçta ne oldu?
Dörde düştü.
25 ile 5 çarptım.
Altınımızın yaptığına bak.
125
Hadi be.
<laughs>
İyi. Bitti herifin dersi amına. Böyle iş mi olur ya?
Ne oldu şimdi?
Hı? Ders bitti ya. Bu şey saat 14 oldu.
Ne olacak?
Ha?
Bir daha mı gireceğim?
14 10'da kimya ha tekrar başlayacak. 10 geçe bir daha başlayacak.
Tüh, seviniyordum altınımız düşmedi diye ya. Lan hadi dersin başına geç.
Hı.